Mum Galatasaray Saray Avrupa'nın Fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak Kim Mum Saray Avrupa'nın Fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan Fenerbahçe ne bilir Avrupa kupasını belki rüyada görür Dört yıldız armasını sizi yendi Kadıköy'de köyde Altay kim Mustera varken şampiyonluk bizim işimiz başladı sağda en büyük aslan Evvel acı ver, boyadık her yeri 20 yıl yenemedin aslanın feneri Sarı ve lacivert boyadık her yeri 20 yıl yenemedin aslanın feneri 4 yıldız az bizde 5 yıldız var Sizin kalede mustera bizim kimde parter var Avrupa kupan olmasa konuşamazlar Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan 4 yıldız az bizde 5 yıldız alede Musa'ya bizimkin de panter var Avrupa kupan olmasa konuşamazlar. Kadı gömez zalim